Merhaba arkadaşlar. Bugün Starbound'un sanırım üçüncü bölümü. Ee, ben oynadım bayağı bir yine. Şöyle bir item buldum. Silahlar buldum yeni. Ok buldum. Oku herhalde geçen bölümde bulmuştuk. Kalkan buldum. Bir tane farklı gezegen buldum. İşte benzin koymayı öğrendim. Benzinin hangi item olduğunu öğrendim. İlk hatta onu göstereyim. Benzini göstereyim size. Nasıl yüklendiğini, nereden alabileceğinizi. Benimle birlikte oynayan arkadaşlar varsa onlar da görsünler hem. Şimdi buraya geliyoruz. Burada en en baş tarafta olması lazım. Evet, işte tam olarak burada. Şu benzin. Bunu alıyorsunuz. Ben ne kadar alabiliyormuşum şu an? Tamam, hepsiyle alıyorum. Şuradan satabileceğim bir şey var mı? Şu parayı diyor mu? Yok. Bu parayı diyor ama bu da önemli bir şeye benziyor. O yüzden satmayacağım. Ee, evet, benzinlerimizi aldık. Onun dışında zaten satmalık bir şey yok. Şöyle heykeller falan da buldum. Bunları da eğer ana bir gezegenimiz oluyorsa oyunu çözdüğümde oraya bir güzel ev yapmayı düşünüyorum. Onun içine koyacağım bunları. Bu şekilde birkaç tane daha parça var. Onları da e, gemiye gidince gösteririm. Burada yapabileceğim başka bir şey yok şu anda. Şuradan doğrudan gemiye ışınlanıyoruz. Şimdilik. Ee, neredeydi o? Heh. Benzin yerine geliyoruz. Nerede benim itemlerim? Şurada. Şunları alıyoruz. Buraya koyduktan sonra full'e basınca benzin doluyor. Biraz daha artıyor. Şimdi gitmeyi de göstereyim. Gemimiz tamir olmuş. Benzinimiz var. Böyle bir ekran çıkıyor. Ben gezegeni değiştirdim. Nasıl, hangi, yani öncesinde ilk başta hangi gezegendeydim bilmiyorum. Ama bulunur herhalde. Biraz kurcalarsam bulunur. Şöyle sol klik yaptığımız zaman yakınlaşıyor. Şu yeşil olan bizim şey, uzay gemimiz. Bir daha sol klik yapıyoruz, yine yakınlaşıyor. Sağ klik yaptığınızda da aşağı iniyor diye hatırlıyorum. Şimdi hatta deneyim, yok. Sağ klik değilmiş. He, yine sol kliğe bastığınızda şöyle e, hangi itemler onu olduğunu falan gösteriyor. Buradan çıktıktan sonra da şuna basıp doğrudan gezegene iniş yapıyorsunuz. Bu farklı gezegen. Yani bizdekilerden farklı. Ben burada dolaştım bayağı bir ama böyle sandıklar falan bulamadım. Yani güzel eşyaların olduğu sandıkları falan bulamadım. Şu okum da zehirli ok atıyor ama mermisi gerekiyorsa. Aa, atıyor. Tamam, demin ba- başka düşmanlara şey yaptım. Ateş ettim. Onda bu şekilde olmadı. Zehir defa şeyi veriyor. Atağı veriyor. Ve çok güzel can götürüyor.
Evet, derimizi de aldık. Önceki bölümlerde söylemiştim ben. Yaratıkları okla kesince deri veriyormuş, deriyle kullanıyormuş diye. Ama bu oku herhangi bir, bir tane görevden verdi. Hani ben gidip de bir yerden bulmadım bunu. Şimdi şuralarda bir yerde kale vardı sanırım burada. Burası orası değil mi ya? Evet, gel kardeş. Hayır hayır. Ben dostum. Evet evet burasıymış. Ya iki dakika duracaksın. Şurada videoda bir şey anlatıyorsun. Her neyse arkadaşlar, o kalenin olduğu yere gittim. Oradaki hepsini, her şeyi lootladım. Bir tane görev aldım. Görevi aldıktan sonra o içerideki yaratıkları öldürdüm. Bu ne yaptı? Ne oldu şimdi? Okları niye? Okları atıyor da anlamadım mevzuyu. Şimdi şu silahları da göstereyim hatta. Aşağıda demek ki öleceğiz daha. Aşağıya inmeden. Şöyle bir silah buldum. Orada, o deminki kalede. Şu kalkanı orada buldum. Şöyle güzel bir defans sağlıyor. Ve e, atağı engelliyor. Doğrudan engelliyor. Ben daha engellemediğini görmedim. Şöyle bir silah buldum. Bunun da böyle e, özeli böyle çevirip şey atıyor. Şöyle kırbaç gibi bir şey buldum. Ama bunu daha anlayamadım. Vuramayacağı yere vurmuyor. Çeviriyor sadece. Vuracağı yere işaretliyorsunuz. Şlap diye vuruyor. Şu da Ay'a geçtim. Ay'a iniş yaptım. Ay'da madencilik yapınca çıkıyormuş. Bunu da e, benzin olarak kullanabiliyorsunuz. Ama çok az bir miktar arttırıyor. Yani buradaki gibi normal benzin yüklediğiniz gibi birebir arttırmıyor. Bir de e, ayda Ay'a iniş yaptığınızda e, oksijen alamıyorsunuz. Nefessiz kalıp ölüyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bu arada şunların da e, bir tanesini geliştirmek istiyorum. Manipülatörüm modüllerimden birikti. Şöyle hemen geliştirdik bunu. O da gelişmiş olsun. Bir tane daha dört isteyen vardı sanki. He, şunu da geliştirelim. Şu anda manipülatörümüz biraz daha gelişti. He, onun dışında bir tane daha silah bulmuştum. O da çok efsaneydi. Onu da göstermek istiyorum. Şu muydu? He, şu, aynen bu da güzeldi. Bir tane daha vardı ama. O nerede ki? Bu da değil. Şu mu? Aynen bu. Bir de böyle bir şey buldum. Bu da böyle bildiğin bazuka, bazuka gibi bir şey. Evet, şimdi şu e, şeyi göstereyim size.
Nedir o? Kalenin olduğu yeri göstereyim. Burada ama ileri düzey yapılar yok. O yüzden başka gezegene gitmeyi düşünüyorum. Hani aşağılara da indim. Oralarda da güzel bir şeyler bulamadım. Öl. Öl. Hadi. Hadi. Hayır ya. O kadar vuruyorum. Nasıl geri tepme yok? Bu öl lan. Ne aldım? Ne aldığımı da bilmiyorum ki. Evlerin altında böyle bazen sandık çıkıyor. Oynuyorsanız eğer. Ya ölmek istemiyorum. Onu öldürün, beni öldürmeyin. Bak yine. Yine aynı yaratık öldürecekti beni ya. İçeride de düşmanlar var. Şuradan can basmak istiyorum. Canım yok mu? Ha, şu varmış. Ya hayır hayır. <laughs> Bunların hepsinin canı az. Ben bunların hepsini öldürdüğüm için e, canları yok. Tek vuruşta ölüyorlar. Şuradan bir yerden görev almıştım. Sandıklar falan çıktı buradan da. Sandıklardan güzel eşyalar çıkmıyor. Ben de normal eşyaları topladım. Şuradan da sandık buldum bir tane. Onu da açtım. Bak bu da geliyor yine. Ne geliyor oğlum? Savaşmak istemiyorsan niye yaklaşıyorsun bana? Geber. Şimdi bu tarafa da gittim. Yine çok bir şey bulamadım. Sadece burayı göstermek istedim size. Böyle büyükçe bir yer. Harbi kale. Eski çağ kalelerinden. Aşağıda da zindanı vardı. Zindanda da şey vardı. E, iki tane tutsak vardı. Tutsakları da öldürdüm. Orayı göstermeye çalışıyorum şu anda. Evet, şu, tam olarak şuradaydılar. Onları da öldürdükten sonra item falan çıkar dedim de item çıkmadı. Şöyle bir yer vardı. Burası da gizli kapısı var burada. Şöyle bir gizli kapı açılıyor. Diğerlerinde tıklama seçeneği çıkmıyor. Sadece bunda çıkıyor. Onu da göstermiş olalım. Böyle bir şey denk gelirse rastgele oluşuyor ama kalıpları illaki aynıdır diye düşünüyorum. Hani belli bir yerden sonra. Evet, buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Diğer gezegenimizi de göstermek istiyorum. Orada da piramitler var. Şimdi şuradan hemen rotamızı değiştirelim. Bu gezegendeyiz. Şu gezegen olması lazım. Aynen, gel buraya. He, sağ klik yapınca uçuyormuş. Uçmaya başlıyor. Şimdi yakınlaş. Tamam. Şimdi gezegene geldik. Buradan aşağıya doğrudan iniyoruz. Bu bölümü biraz kısa tutmaya çalışacağım. Çok uzun olduğu zaman e, izlenmiyor videolar. İzlenmeyecekse yapmanın bir mantığı kalmıyor. O yüzden videoları biraz kısa tutacağım ki bu neymiş? Şeyi de kullanmak istiyorum.
Şu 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 he, tut bırakma. <laughs> Kaktüs bile yamularak düştü ya. Ee, şunlara bastığınız zaman canınızı götürüyor. O yüzden oralara basmamaya çalışırsanız. Oo, sen nesin lan? Abo, yanıyorum lan, yanıyorum lan. Yanıyorum lan. Olmadı ama ya. Öldürdüler hemen. Can. Oğlum silah yok silah. Lan silahlarımı ayarlamadım ya. Bende de zehirli ok var. Atarım sana zehirli oku. Yamulursun. Buralara baktım herhalde. Aynen aynen buralara baktım ben. Şöyle bir yaratık da var. Çıkıp duruyor. Aa, bunda bak görev yoktu. Bunda mesela görev yeni gel. Aa, görev almışım. Görevi vermeye şey yaptı. Şimdi çantayı da hemen açalım. Çantam nerede? Bu ne satıyormuş? Bread. Aa, zırh veriyor. Bu veriyor mu? Bu da veriyor. Ama bayağı çok para istiyor. Bende de o kadar para yok. Acaba normal itemleri buralarda daha pahalıya satabiliyor muyuz? Onu merak ettim şu anda. Şu benim işimi görmüyor. Bunu satsam ne kadar veriyor? üç yüz. bin beş yüz yazıyor. beşte birini veriyor. O da kötü. Satmıyorum kardeş, sen kazıkçısın ya. Olmaz ki. O ne lan? Gelme gelme, ben ben dostum. Canım da bitti. Can da dolduramıyorum. Et yedim. Yemek yiyince de bozulan itemler oluyormuş. Bozulan itemleri yazıyorlardır sanırım. Evet. Burada ne varmış? Oraya da geçelim. Şunlar var. Bu hasar alınca oturuyor. Böyle bekliyor. Hasar da almıyor bir daha. Bu neymiş? Aha, burada bir tane daha kale var. Ya şöyle güzel teknolojik bir gezegene... Aha, canımı doldurayım. Gidip güzel eşyalar bulmak istiyorum ama onu da nasıl denk getireceğim bilmiyorum. Ya yeter herhalde. Çok da beklemek istemiyorum. Hayır hayır, ben dostum dost. Ulan var ya, hep vuruyorsunuz ha. Şöyle kazmamızla hızlıca.
Kazma bu şekilde daha hızlı kazıyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. Onun dışında şu anda daha fazla bir şey keşfedemedim sanırım. Ama yakın zamanda keşfedeceğim. Bu oyunda çözeceğiz inşallah hep birlikte. Ne var orada? Taş yapı var. Buralarda genelde böyle sandık oluyor böyle yerlerde. Ama çıkmadı bu sefer. Şu silahımı değiştirmek istiyorum ya. Nerede benim kullandığım, sürekli kullandığım silah? Şu. Şunu, şu kırbaçın olduğu yere koymak istiyorum. Çünkü ben bu silahı kullanıyorum yani. Böyle güzel de hasar veriyor. Diğerine göre bunun hasarı daha fazla. Şu kazmayı kıralım. Onu da görmüş olun. Çünkü yukarıdan şey bit- Aha kırıldı. Yukarıdan şey bitiyordu. Şimdi yedek kazmamızı alıyoruz. Şu kömürleri. Buralar, aa, ne olmuş lan orada? Kemik. Kemik yığını oluşmuş. Şuranın merkezini merak ettim. Acaba merkezinde ne var? Önce bir aşağıya inelim. Burada boss var mı? Boss mu var? Ne var ki burada? Vay, güzel yer yapmışlar. Hop hop kardeş. Kardeş ne yapıyorsun? Bunlar niye hep bana düşman ya? Ben bunlara saldırmadım da biliyor musunuz? Hani her taraftan düşmanlar geliyor ya. Olmaz ki böyle. Vay be, Legolas dayı duruyor burada. Patır patır. Ne oldu lan? O aşağıdan bak biz dayılanıyorduk. Hayır hayır. Ya niye vuruyorsunuz oğlum bana? Bu ne? Buralarda ne var? Buralarda bir şey yok. Burası mağara gibi bir şey. Şimdi şöyle silahımızı alıp devam ediyoruz. Şuradan hayır, vuramadım. Bir daha vuramadım. Vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Sesi geliyor da. Şuradan vurursam güzel olabilir. Hadi be. Hadi be. Evet, vurdum. Orada ölür. Ben şuraya çıkabiliyor mu dedim. Çıkamıyormuşum. Şuradaki şerefsizi de vuracağım. Ha da vurdum herhalde.
He, ölmüş. Vurmuş mu harbiden? Ölmüş. Tamam. Şimdi çok başka saldıran var mı bilmiyorum. Buraya ilk defa geldim. Aa, aşağıdan birisi daha geldi. Ya şu sandıklarda böyle güzel bir şey olsun da. Şöyle hep dosyalar falan çıkıyor. Dosyaları ben ne yapacağım ki? Hani ne işe yaradığını bilsem. Burada lav falan var. Bak bunlar biraz da o ne? Çarpılıyor mu? Yok, çarpılmıyor. Biraz daha gelişmişi. Şimdi buradan devam edelim. Evet evet, okçuluk güzel. Bu arada okçuluk hani nişan alırken ölmemek için biraz susuyorum. Kusura bakmayın. Şu kağıtları sonradan bir işe yaradığını öğreneceğim de almadım diye pişman olacağım diye topluyorum. Ne vuruyorsun kardeş? Ne vuruyorsun? Sen kimsin? Sen kimsin? Gel, gel. Biraz daha. Biraz daha gel. Evet. Dövüşte biraz daha iyi oluyorum yavaş yavaş. Oo, ulan tuzak varmış. Bir de hızlı. Aa, bir tane daha parça buldum. Bak bu parçadan ikinciyi buluyorum. İyi, güzel. Şu sandığı alalım. Şuraya çıkabiliyor muyum? Yok, çıkamıyorum. Başka yerden çıkmayı deneyeceğim. Aa, yemek yeri varmış burada. Şunları alalım. Benim canım hızlı bitiyor zaten. Şurada bir şey var mı? Her tarafı güzelce lootlamak istiyorum çünkü. Ha, buraya çıkıyoruz. Ee, oraya gidelim. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Abi ben dostum. Yemin ederim dostum. Ya double jump yapacaktım. <laughs> Şey olmadı. Nedir o? Aşağıya çok hızlı birden hızlıca indi. O yüzden double jump da yapamadım. Yapamadım. Neyse, konuşamadım. Şu anda iki tane şu eşyadan var. Bunu büyük ihtimal bir yerlerde değerlendireceğiz. E, şu diğer itemleri de göstereyim size. Burada yine şeyler var. Dosyaların olduğu yer var. Yani kağıt, kağıt olarak gözüküyor. Ne işe yaradıklarını bilmediğim için şu anlık saklıyorum. Şunu şuradan şu şekilde koyuyorsunuz. on bir tane koyduk. Kaç tane koyuyor? E, on bir tane koyuyor. E, oluyormuş. Tamam, birebir oluyormuş o zaman. Benim demin söylediğim şey yanlışmış. Tamam. Evet, e, şunları gösterdik. Şurada gitarımız var. Burada sandıklarımız var. Şurada da e, eşyalarımız var. İşte saat aldım. Şöyle heykeller aldım. Hatta şu heykeli de koyalım. Nerede o heykel? Üstümde yer kaplamasın. Buraya koyamıyoruz mu? Yok, bu başkaymış.
He, buna elektronik sistemler de var. Aa, oyunda elektronik sistemler de varmış. Güzel. Bizde şu an yok ama ilerleyen zamanlarda olur herhalde. Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Bunların hepsini yeni evimizde e, güzel bir şekil olarak yapıp sergileyeceğiz. Şimdi bu bölümde başka bir şey sanırım yok. Yani kısa tutmaya çalıştığım için bu da bu şekil olacak. Bu şekilde de izlenmeye bakacağız. Eğer izlenme yine düşük gelirse devam bölümleri büyük ihtimal olmaz zaten. Ben oynarım oyunu, bitiririm de çözdükten sonra videosunu atarım. Hani tam oynayış ilk izlenim on, o şekilde gelmez. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.